Evet, muhtemelen son videomuz olacak arkadaşlarım. Devam ediyorum. Aşağıda bazı maddeler verilmiştir. Şunlar şunlar. Yukarıdaki maddelere kırmızı turnusol kağıdını batırdığında hangilerinde renk değişimi olur? Şimdi kırmızıyı turnusol kağıdı maviye mi çevirmek zorunda yani, değil mi? Kırmızı turnusol kağıdı diyor çünkü. Maviye çevirecek. Yani bana asit kızartır, baz morartır. Morartması yani mavileştirmesi lazım. Tamam, hemen bakıyorum. Yani ben baz mı bulacağım? Asit kızartır, baz morartır diyorum. Baz bulacağım diyorum. Şimdi kezzap neydi arkadaşlar? Kezzap nitrik asitti. HNO3'te hatırlarsan. Bu olmaz. Tik yaptığıma bakma, elim alışmış. Şimdi tuz ruhu dediğim şey neydi? Hidroklorik asitti. Yani HCl'ydi. Şuralara yazayım ben yine de. Senin kafanda kalsın bunlar. Hidroklorik asit, şu HNO3. Bunlar asitle asit. HNO3. Hidroklorik asit şu, şu nitrik asit. Kezzap nitrik asit, tuz ruhu hidroklorik asit. Unutma, asit asit diyorum sana. Bunlar temizlik ürünleri hem de kullanılıyor. Bir de dikkat, şu kezzap tehlikelidir. Tuz ruhu çok çok aşırı değil ama kezzap asitliği çok fazladır. Dikkat. Çok zararlıdır yani. Sut kastik dediğim şey zaten çıktı zaten cevap, değil mi? Şu ikisini eledim. Maviye çevirmesi lazım bana bu soruda. Renk değişimi mavi olmak zorunda. Sut kastik dediğim şey neydi arkadaşlarım? Sut kastik sodyum hidroksit yani NaOH'tu. Şu NaOH formülü sodyum hidroksit sistematik adı, öyle ifade edeyim. Sut kastik dediğim şey ise piyasa adı, tamam mı? Daha önceki video olması lazım. Videoda bunları işledim. Unutma. Bunlara bir bak. O zaman yalnız 3 diyorum cevap olarak. Geçtim. 7. soru. Aşağıda verilen günlük hayatta meydana gelen hal değişimi örneklerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? O zaman 3'ü aynı, biri farklı olacak değil mi? Banyo sonrasında aynanın buğulanması. Hatta buğulanırsan oraya bir şeyler yazabilirsin falan. Bu bir nedir? Bu bir yoğunlaşma yani yoğuşma örneğidir, tamam mı? Şuna bir dikkat. Geçtim. Ele dökülen kolonyanın serinlik vermesi. Ha, burada buharlaşma söz konusuydu, hatırladın mı? Ateşi yükselen kişinin alnına ıslak bez koyulması. Tamamen buharlaşma. Zaten cevap çıktı. Devam ediyorum. Yazın kesilen karpuzun güneşte bekletince serinlemesi. Bunu okumuştuk sınıfta. Merak ediyorsanız, unuttuysanız tekrar okuyabilirsiniz arkadaşlarım. Adana diyorum. Şu yoğunlaşma, diğer üçü arkadaşlarım buharlaşma örneğidir. Devam. Aşağıda asit ve bazılarının hangisinin piyasada yanlış verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Oh, çıktı zaten pat diye. Şimdi şu amonyak mıydı? NH3 amonyak. Ha, bu bir bazdı. Dikkat et. Baz değil mi? Bazdı. Bu bir bazdı. Dikkat et. Şu doğru verilmiş. Şuna bir bak. NaOH yani sodyum hidroksit yani sut kastikti piyasada. Evet, bu da doğru.
Kalsiyum hidroksit değil mi arkadaşlarım? CaO2 yani sönmüş kireçti piyasada. Bu da doğru. Ama şu kezzap değil. Şu Hasan 2 Salak Osman 4 dediğim şey sülfürik asittir. Piyasada zaç yağıdır. Şu kezzap denilen şey ise arkadaşlarım nitrik asittir. HNO3'tür, tamam mı? Unutmuyorsun. O zaman cevabım Adana oluyor. Geçtim. Hemen şuna bir bakalım. Kimyasal tepkimelerde molekülleri bir arada tutan bağlar kopar ve farklı atomlar arasında yeni bağlar oluşur. Buna göre aşağıda verilen tanecik modellerinin hangisi kimyasal tepkimeyi göstermez? Şu gösterir mi? Bak yeni bir şey oluşmuş. Bak birleşmişler, gösterir. Şuna bir bak. Bak yeni oluşmuş. Bak yeni farklı. İkisi bir arada, iki renk bir arada oluşmuş. Yeni başka bir şey. Şuna bir bak. Bak maviler burada, kırmızılar burada. Maviler ve kırmızılar birbirinden ayrı. Bunun da sanki oluşmamış yahu. Şuna bir bak. Şurası yeşil ama burası siyah gibi. Ben siyah diyorum, tamam mı? Sen öyle şey farklı olduğunu düşünme. Sen de siyah de. Siyah, kırmızı. Kırmızı siyah. Bak birleşmiş yine. Ne olmuş? SS Spor <laughs> olmuş. Eskişehir Spor. Ben Eskişehir'im arkadaşlar. Unutmayın. Hatırlatayım dedim. Burada ne olmuş arkadaşlarım? Burası böyle bir yine birleşmiş. Burada yeni bir şey oluşmuş. Bunlar kimyasal tepkime örneği. Değil mi? Ama şurası bak yeni bir şey oluşmamış. Ayrı ayrı kırmızılar ve maviler. O zaman Ceyhan diyorum. Hangisi kimyasal tepkimeyi göstermez diyor bana soruda. O zaman C diyorum. Geçtim. X sıcaklıkları 20 santigrattan X santigrat dereceden X ve Y bakır parçaları 100 santigrat derecedeki saf suyun içerisinde şekildeki gibi bekletiliyor. Tamam. Bak şöyle bakır X, Y. Tamam. X bakır parçasının kütlesi Y bakır parçasının kütlesinden büyüktür. Oo, tamam. Şimdi bulacağız. Şimdi X'in kütlesi daha büyük Y'den, tamam mı? Şu daha büyükmüş. Daha sonra X ve Y bakır parçalarının şekildeki gibi aynı miktarda ve 20 santigrat derece sıcaklığında saf su bulunan özdeş kaplara ayrı ayrı bırakılıyor. Tamam. 20-20 ikisi de ona bırakılıyor. Tamam. Şunun kütlesi daha fazla, unutma. Buna göre kaplardaki suların son sıcaklıkları ne olabilir? Şimdi kütlesi fazla olanın arkadaşlarım sıcaklık değişimi, sıcaklığı daha fazla olacak. O zaman bakalım cevaplara. Şimdi birinci kapta X olacak. X'inki daha fazla olacak. Şu değil, A şıkkı değil. Şurada Y'ninki daha fazla oluyor değil mi ikinci kaba göre? Evet, 20 20 eşitlik de olamaz arkadaşlarım. X'in kütlesi daha büyüktü. Ha, çıktı cevap. O yüzden C diyorum. Şu da değil zaten arkadaşlarım. Direkt Ceyhan diyorum. Yani X'in kütlesi fazla olduğu için daha fazla sıcaklığı artmış olacak. Şunun ise son sıcaklığı daha az olacak şuna göre diyorum. Tamam mıdır? Evet, şuna bakalım. Aşağıdaki bir dakika, şurada hemen zamanımız var. 3-4 dakikamız var. 10 dakika sınırım var. O yüzden böyle bakıp duruyorum. Canlar, yanlış anlamayın. Aşağıda Türk kimya endüstrisi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
Evet. A şıkkı kullanılan maddelerin %70'i ithal edilirken %30'u ise yerli üretimle karşılanmaktadır. Bu çok doğru maalesef. Keşke bu sayı değerleri tam tersi olsa ama durum böyle. Ama inşallah sizler sayesinde genç arkadaşlarım çok daha güzel bir nesil bizi bekliyor. O yüzden ders çalışın. Sadece kendinizi düşünmenizi istemiyorum. Vatan, millet sevgisi olsun arkadaşlarım. Ülkemizin kimya sektörü ithale dayalı. Evet, maalesef ithale dayalı ama bunlar da değişir. Günün birinde her şey değişir arkadaşlarım. Doğru. Türkiye'de kimya endüstrisi Cumhuriyet'in ilanından sonra gelişmiştir. Evet, maalesef. Evet. Cumhuriyet'in ilanından sonra oldu. Evet. Olsun yine çok şükür yine olmuş değil mi Cumhuriyet'in ilanı? D'ye bak, Türkiye'nin ihraç ettiği ürünler ithalattan fazladır diyor. Maalesef değil. Durum ithal ürünler daha fazla. Biz daha fazla alıyoruz, daha az veriyoruz dışarı gibi düşün. O yüzden cevabım Denizli oluyor. Aşağıdakilerden hangisi asit yağmurları denizlerde yaşayan canlıları olumsuz etkiler? Tamam, asit yağmurları deyince tanımını falan boş ver. Sana ne gerekiyor? NO2, SO2, bir de CO2 bulman gerekiyor değil mi sorularda? Şu üçü önemliydi. Şu arkadaşlarım kükürt dioksit, şu karbondioksit, şu azot dioksit, tamam mı? Bak bir daha söylüyorum. Kükürt dioksit, karbondioksit, azot dioksit. Bunlardan bir tanesini bulacaksın şıklarda asit yağmuru sorusu geçiyorsa, tamam mı? O zaman kalsiyum hidroksit bu değil ya. Kükürt dioksit aha çıktı zaten şu. Şu zaten değil. Sodyum hidroksit değil. Bak şu olması gerekiyor. NaOH olması gerekiyor. Tamam mı? Sodyum değil yani. Şu azot. N harfi azot. Unutma. Onu demek istiyorum. Amonyak ise zaten bir asitti. Pardon bak ben de yanlış söyledim. NH3 yani bazdı, bazdı. Bazdı, amonyak bazdı. Bu zaten hiç işim olmaz bununla. Ben ne bulacağım burada? Şunlardan birini bulacaktım. Kalsiyum hidroksit eledim bunu. Kükürt dioksit benim cevabımda. Sodyum hidroksit zaten olmazdı. Amonyak zaten mümkün değil. O zaman cevabım ne diyorum? B diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Evet, bakayım bir zamanıma. Bir dahaki videom son videom olsun. Onu da görüşmek üzere canlarım.